Kimdir?
Bugün 29 Mayıs 1922, yani Fethi'nin yıl dönümü. 29 Mayıs 1453'te İstanbul fethetti. Kim fethetti? Fatih Sultan Mehmet fethetti. Fatih Sultan Mehmet aslında 3. kez tahta geçtiğinde 21 yaşındaydı. İlk tahta geçtiğinde 11 yaşında geçmişti ve çok küçük yaşta edindiği tecrübelerle, bu tecrübeleri kullanarak Fatih Sultan Mehmet şu gördüğünüz şehri bize hediye etti. Bunlar Topkapı Sarayı'nın surları, Topkapı Sarayı'nın duvarları. Biz şu an Topkapı Sarayı'nı şöyle göster. Topkapı Sarayı'nın alaylı meydanındayız. İçeride gişelerden sonraki meydan Divan Meydanı. Bir sonraki meydansa nedir? Bir sonraki divansa Enderun Meydanı. Fatih Sultan Mehmet 21 yaşında tahtı İstanbul'u bize hediye ettikten sonra ilk sarayı yaptırdıktan hemen sonra burayı yaptırıyor. Burası kasırlar ve köşklerden oluşan bir saray. Tunacığım. Aynı zamanda da aslında doğal hali bu değil. Ta Bahçe Kapı'ya kadar genişleyen bir saray. Birun, Enderun olarak ikiye ayrılıyor. Birun dış saray demek. Yani biz şu anda dış saraydayız. Enderun Fatih Sultan Mehmet'in arz odasının hemen arkasındaki iç saray demek. Yani özel hayatı onun yaşadığı yer, haremin olduğu yer ve bir de ne var? Enderun Mektebi var. Yani Enderun Mektebi ne? Mektebi ne? Okulların sarayda devlet teşkilatına devlet adamı yetiştirilen yer. Şimdi Fatih Sultan Mehmet için bunları söyleyebiliriz. Tamam mı?